Devlet Bahçeli'nin yükselen, toparlanan ve dengeye gelen Türkiye ekonomisinde olağanüstü hiçbir şey yoktur. Geleceğe güvenle bakmak varken makroekonomik parametrelerle ilgili cahilce polemikler yapmak yalnızca kriz severlere hizmet, yalnızca Türkiye'nin düşmesini gözleyenlere himmettir demiş. Bu açıklama hakkında ne söylemek istersiniz? Ben kendisinin de buna inanarak söylediğini zannetmiyorum. Bakın hanginiz bu lafları altına imza atarsınız? Yükselen, toparlanan ve dengeye gelen Türkiye ekonomisi. Yani bu lafı acaba kendi inanıyor mu? Ekonominin berbat olduğu herkesin gözünün önünde. Yani bir ayda dolar iki katına çıktı. Ve demek ki bu dengeye gelmekse, e, demek şimdiye kadar Türkiye ekonomisi tamamen dengesizmiş. Demek ki dolar yüksek olmadığı için dengesizmiş. Dolar yükselmiş, dengeye gelmiş. İyi. Yani Erdoğan ne kadar ekonomiden anlıyorsa Bahçeli de o kadar ekonomiden anladığını göstermiş oldu. Demek ki Bahçeli de ekonomistmiş de biz bilmiyormuşuz. Bunca ekonomistler ekonomi batıyor dediği halde o çok güzel her şey diyebiliyorsa pes demekten başka bir şey bize düşmez. Böyle e, konuştuğu müddetçe de e, oy kaybetmeye de devam edecek. M H P de bitişte. Yalnızca ekonomi değil, M H P de bitişte. O da çok gerilemiş durumda. M H P neden bu kadar A K P'yi destekliyor? Bence A K P'yi çok sevdiği için değil. A K P M H P'nin projelerini uyguladığı için. M H P hiçbir zaman iktidara gelemez. Hiçbir zaman proje partisi değil, projeyi uygulayamaz. Ekonomiden de anlamaz. Asla böyle bir hedefi de yoktur. M H P hep kendisini patron görür, devlet olarak görür. Hükümet olmaya razı olmaz, hükümet olmayı istemez. Ben patronum zaten, müdürlüğü kabul etmem diye düşünür. O yüzden de e, hiçbir projesi de yoktur. Yani memleketin kalkınmasına dönük projeleri yoktur. Bir parti gibi değildir. Bir siyasi örgüt gibidir yani. Yani parti e, Türkiye'yi e, kuşatmak zorundadır. Bütün meselelerle ilgilenmek zorundadır. Ekonomiyle ilgili de projeleri olmak zorundadır. Tarımla ilgili, sanayiyle ilgili, hayvancılıkla ilgili, eğitimle ilgili her konuda projeler olmak zorundadır. Öyle bir şey M H P'de hiçbir zaman olmamıştır ve böyle bir niyeti de olmamıştır.
Ancak devlet denilen mekanizma projeyi yapmıştır. A K P'nin eliyle uygulamaktadırlar. Bu projenin büyük bir çoğunluğu İslami faaliyetleri zayıflatma üzerinedir. Ve bu projeyi A K P ile uygulayabildikleri için A K P'ye destekleri devam etmektedir. Yani ekonomi bu kadar bozukken bunu herkes gördüğü halde, seksen beş milyon insan bunu görürken, yani Bahçeli'nin bunu görmemesi düşünülemez. Bu yani sadece ve sadece e, bizim projemizi uyguluyor, bizim istediğimiz doğrultuda gidiyor, bizim istediklerimizi zayıflatıyor, bizim istediğimiz şekilde mücadele ediyor. O halde ekonomi önemli değil demesidir, bu şekilde bakmasıdır. Bunun başka izahı yoktur.